Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda ekip arkadaşım Ceren'le birlikte performansa dayalı reklam kreatifi nasıl hazırlanır ve hangi mantıkta bu konuyu ele almamız lazım, bu konu hakkında konuşacağız. Evet, kısaca Ceren'i tanıtalım ve yine sorumuzu soralım. Ceren'i sizler de tanıyın. Ceren, çok kısa kendinden bahseder misin? Çünkü arkadaşlar seni tanımıyorlar. Bu senin ilk videon.
Selam, ben Ceren. Ozan Tarık nokta com'da neredeyse iki yıldır, iki yılım da olacak. iki yıldır tasarım departmanında çalışıyorum. iki bin yirmi yılında Ege Üniversitesi reklamcılıktan mezun oldum. Ama reklamcılık da çok da tasarımla ilgili bir bölüm değil aslında. Sadece tasarım kısmını size tanıtıyorlar. Birkaç tane de seçmeli dersiniz oluyor. Benim tasarıma olan ilgim lisede başladı. Ben <clears throat> lisede böyle filmlerle ilgili editleri izliyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Orada bir merak oluştu. Hani acaba bu editleri nasıl yapıyorlar? Hangi programlarla yapıyorlar? Bu işin mantığı ne gibi? Lisede düşünüyordum. Çok da evet, <laughs> Star Wars, Yüzüklerin Efendisi gibi.
Star Wars mu yoksa? <laughs>
Ee, ama
Yüzüklerin Efendisi manyağı olur da kendisi.
evet, biraz <laughs> öyle. Ama e, üniversitede hedefim bu değildi. Yine de reklamcılığı isteyerek okudum. Çok istedim. Adobe programlarını kendim hobi olarak öğrenmeye başladım üniversite yıllarımda. Daha sonra da e, gönüllü staj ve zorunlu staj yaparken tasarım alanında devam etti hep stajlarım. O alanda zaten genelde bir açık oluyor. Herkes o alanda harıl harıl çalışıyordu o yerlerde. Çok bir yoğunluk oluyordu. Bize de hani gönüllü olarak gittiğimizde orada istiyorlardı genelde. Ve ben de gerçekten severek yapıyordum. Zaten tasarımı bence sevmeyerek kimse yapamaz. Kesinlikle sevmeniz gerekiyor. O şekilde maceram başladı. Sonra Ozan sizinle tanıştım.
Yani se, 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 sevmeyerek hangi iş yapılır ki sen de şimdi yani.
<laughs> Yine yapabileceğiniz işler olur ama tasarımı yani hiç üretemezsiniz yani. Yeni bir şey üretemezsiniz. Ya tasarımda da böyle mekanik yapacağınız şey olur. Programı kullanmayı öğrenirsiniz. Size derler ki şunu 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 yap. Senden tek isteğimiz bu. Siz de onları yaparsınız. Ama kendiniz bir şey üretemezsiniz bence. Bu şekilde.
Teşekkürler. Şimdi bugün konumuz neydi? Performansa dayalı reklam kreatifi hazırlamak.
Evet.
Şimdi performansa dayalı reklam kreatifi ne demek? İzleyen arkadaşlarım bundan ne anlaması lazım?
Aslında şöyle bir şey anlayabiliriz. Sürekli yaptığınız görselleri, videoları yarıştırdığınızı düşünün. Hem kendi aralarında bir yarış içindeler hem de rakiplerle, o marka için hazırladığınız kreatifler diğer markalarla bir yarış halinde. Ve bir amacınız var. Vermek istediğiniz bir mesaj, elde etmek istediğiniz bir değer var. O değeri elde etmek için sürekli bir şeyleri deniyorsunuz. Kötü olanlar zaman içinde eleniyor, iyi olanlar da devam ediyor. Hatta varyasyonları yapılıp o şekilde de devam ediyor. Performansa dayalı kreatif oluşturmak aslında böyle. Ben tasarımın yanında ilk girdiğimde bu şirkete reklamları ölçümlemeyi de öğrendim. Bunun eğitimini de aldım ve tasarımı yaptıktan sonra işim bitmiyor. Tasarımı yapıp e, bitti, yeni tasarım nerede demiyorum. Her gün e, bu tasarımları ölçümlüyorum ve bu ölçümlemekten kastım da K P I'ler. Zaten Ozan'ın videolarını izliyorsanız aşinasınızdır. C T R'lar, C P M'ler özellikle kreatif denince. Bunları ölçümlüyorum ve o performansa dayalı kreatif Dediğimizde aklımıza bunlar gelmesi gerekiyor. Bir görsel yapıyorsunuz, bir video yapıyorsunuz ve bunların sonuçlarını ölçümlüyorsunuz. Ona göre de yol alıyorsunuz.
Nasıl yol alıyoruz peki?
Nasıl yol alıyoruz? Bir kreatif istendiğinde ya da bir amaç oluşturulduğunda hani biz müşteriye şöyle bir teklifle gitmek istiyoruz. Bir indirim olabilir, bir kampanya olabilir ya da başka bir amacı da olabilir. Ama bir teklif olmalı. Bu teklifi ne şekilde sunabiliriz? Orada zaten tasarım devreye giriyor. Bu teklifi sunarken farklı şeyleri test edebiliyoruz. Bu yazı fontu olur, rengi olur, yazının büyüklüğü, küçüklüğü olur ya da müzik olur videoda. Ee, hızlı...
Manken olur, mankenin nerede olacağı olur.
Aynen. Manken olur, işte askılarda çekim olur ya da mankensiz hani yerde çekimler olabilir. Bunları test ederek zaten e, gidiyorsunuz ve bu testler sonucunda harita çiziyorsunuz aslında kendinize. Bunu yaptık, bu iyi sonuç vermedi, elendi. Ama daha sonra farklı kitleler üzerinde yine denenebilir. Daha farklı bir versiyon denenebilir. Ama sürekli şunu yaptık, bu tutmadı, o zaman ne tutabilir, ne daha iyi sonuç verebilir? Ya da biz bunu araştır...
Ve her marka özelinde tabii, değil mi?
Evet, her marka için farklı şekilde yol almamız gerekiyor.
Yani bir marka için çalışan bir şey herkes için iyi çalışır diyemeyiz.
Hayır, <laughs> olmuyor. Çünkü her markada hedefimiz farklı. Her markanın e, marka imajı farklı ve her markanın hedef kitlesi farklı. Tabii ki birbirine benzeyenler oluyor ama çok farklı olanlar da olabiliyor. Bu performansa dayalı kreatifi oluştururken ona göre yol almamız gerekiyor. E, o hedef kitleye uygun, o hedef kitlenin anlayacağı dilde bir şey yapmamız bizden bekleniyor. Tasarım deyince böyle göze güzel gözüksün, işte aa bu çok güzel diyebileceğiniz bir şey o hedef kitle tarafından okunamayabiliyor, algılanmayabiliyor ya da beklediğiniz sonucu alamayabiliyorsunuz. Orada önemli olan o hedef kitlede ne çalışmış, neler çalışabiliri bulup ona göre bir aksiyon almak.
Mükemmel bir cevap. <laughs> Ee, şimdi o zaman biz şunu diyemiyoruz. Bir markayı ilk kez tanıdığımızda ya evet ben on yıllık tasarımcıyım, o zaman bana hangi markayı getirirsen getir tık diye sana hangi tasarımı çalışacağını söylerim. on yıl sonra diyebilir misin?
Ee, on yıl sonra bunu diyemem. Çünkü benim on yıldır yaptığım ve çalıştığımı düşündüğüm bir şey olabilir ama o on yılda aslında o hedef kitleler de çok değişiyor. Satın alma davranışı değişiyor ve zaten ilk dediğimiz gibi her marka için farklı bir hedef var. Her markanın hitap ettiği farklı bir kitle var ve o kitlelerde farklı yollar çizmeniz gerekebiliyor. Evet, çok çalışmıştır. Bunu deneyebilirsiniz. Ama belki bu testinizin küçük bir parçası olur. Dersiniz ki yani on yıldır ben bunu yapıyorum ve bu hep iyi sonuç veriyor. E, o zaman onu da deneyelim dersiniz. İyi sonuç verirse devam edip iyi sonuç vermezse başka şeyleri deneyebilirsiniz.
Tamam, çok güzel bir soru daha geliyor. Geldin. Biz de çalışmaya başladın. Biz de sana dedik ki öyle sadece tasarım yapmakla olmaz. Bu işin matematiğini öğrenmen lazım ki kendini geliştirebil. Değil mi?
Evet.
Sonra reklamlara oturdun, böyle notlar aldın, defterler tuttun, çalıştın, öğrendin.
Sayfa sayfa not aldım.
Evet. Sonra da şimdi diyorsun ki on yılda geçse ben on yıllık tecrübe de koysam artık X bir marka önüme geldiğinde yine de bilemem. O zaman bu sonu bitmeyen bir döngü yani.
Burada şöyle bir şey olabilir. Elde ettiğim sonuçlara göre, yaptığım e, analizlere göre nasıl bir yol çizmem gerektiğini ya da nasıl düşünmem gerektiğini, nasıl bir tasarım yapmam gerektiğini az çok anlayabilirim on yıl içinde. Bunu düşünebilirim. E, ama dediğim gibi hedef kitleler çok değişiyor. Belki hani kötü sonuç aldığımızda ya da bir test ettiğimiz içerik tutmadığında bunu normalde hani bir iki haftada neden tutmadı ya da daha iyi ne olur varyasyonunu geliştirebilecekken çok daha kısa sürede bunu geliştirip değiştirebiliriz. O olabilir ama dediğim gibi burası çok değişken bir alan ve her marka için de farklı düşünmemiz gerekiyor.
Teşekkürler Ceren. Şimdi bir soru daha. Bir tasarım yapman gerektiğinde bu tasarımı yapmaya başlamadan önce neler yapıyorsun?
<clears throat>
Orada hangi aşamalar var ve o aşamaların her birinde nasıl ilerliyorsun son ürün çıkana kadar?
Öncelikle tabii ki markayı, ürünü ve bu ürünün yeni gelmiş, evet.
Ha, aynen, yani yeni gelmiş bir marka, tanımadığın bir marka olduğunu varsayalım.
Tanımadığım bir markada o markayı tanımam gerekiyor. O markayı araştırıyorum ve e, o markanın vermek istediği mesajın ne olduğunu düşünüyoruz. O markanın vizyonu ne, misyonu ne, daha önce yaptığı reklam çalışmalarında mesela nasıl bir mesaj vermiş ya da vermediyse neyi vermek istiyor. Ve o markayı tüketmek isteyen, o markadan ürün veya hizmet satın almak isteyen kişi, kişilerin, hedef kitlelerin davranışları ne olabilir? Tabii burada hep hani hedef kitle derken bir tane hedef kitleden de bahsetmiyoruz. Hani birçok hedef kitle var ve bazen o hedef kitlelere göre bir marka için farklı kreatifler de düşünebiliriz. Her hedef kitleye aynı şeyde çıkmayabiliriz. Bu analizleri yaptıktan sonra, bu hedef kitleleri oluşturduktan sonra, hedef kitleleri yani kafamızda oluşturup buna göre ne yapacağımızı düşündükten sonra bir görseli ya da metni hazırlıyoruz. Burada tabii danışman arkadaşımız, arkadaşlarıma da hani danışıyorum. Çünkü danışmanlardan bana genelde bir brief geliyor. Bana anlatıyorlar hani bizim markayla amacımız şu, şunu hedefliyoruz ve bu mesajı vermek istiyoruz bu hedef kitleye diyorlar. Biz de oturup onu beraber düşünerek ben bir tasarımı yapıyorum. Ondan sonrasında bunu konuşarak ne geliştirilebilir ya da bu okey midir bizim için, vermek istediğimiz mesajı veriyor muyu tartışıp teste sokuyoruz artık.
Anladım. Peki orada markanın konumlandırması ve önceliklerini belirlerken bunu tasarım diline nasıl aktarıyorsun? Yani oradaki öncelikler ne ve nasıl, hiyerarşi nasıl?
Her marka için dediğim gibi bu zaten değişkenlik gösteriyor ama bizde önemli olan mesela kampanyamız varsa bu kampanyada yazı ön planda olması gerekebilir. Yazıyı nereye alırsak ön planda olur. İlk görsele baktığımızda ne göze çarpıyor? Bu yazıyı en okunaklı şekilde vermemiz gerekebilir. Hedef kitlenin yazıyı anlaması ya da kampanyayı, teklifi çok net anlamasını istiyorsak ama teklifi net anlamasa da ya da görselde en azından bunu görmese de hani aşağıda bir metnimiz var, o metinde de okuyabilir. Görsellik daha ön planda. O markanın imajı, o mankenin duruşu daha ön planda diyorsak o mankenin duruşuna daha öncelik verebiliriz. Yazı biraz daha arka planda kalsa olabilir. E, ama bazı hedef kitlelerde yazıyı koca koca yazıp göze işte o hoş gözükme olayı var. Hoş gözükmese bile iyi sonuç verebiliyor. Çünkü o hedef kitle büyük büyük o yazıyı görmek istiyor. Bunların hepsini analiz edip zamanla deneyimleyip e, test edip ona göre e, farklılaştırmak gerekiyor.
Marka içinde kreatifler gelişiyor.
Evet, geliştiriyoruz.
Burada şey bile olabilir yani, hani üstüne hiçbir şey yazmayalım.
Sadece fotoğrafın renk paletiyle oynayalım. Yani renklendirme yapalım, ne bileyim.
Ha evet.
Daha sıcak tonlara çekelim, çekelim, daha soğuk tonlara çekelim.
Daha sıcak, daha soğuk.
O bile bir etki yaratıyor yani. Ki zaten sosyal medyada daha çok sıcak tonlar, daha canlı tonlar daha iyi çalışıyor.
Evet, o Evet, evet.
Mesela bu çok genel yani, eğer çok soğuk bir markan yoksa cidden, ki soğuk markan olsa bile soğuk tonlar yine daha iyi çalışmıyor.
Hı hı.
Sadece hani kitlen küçüktür. Okey, ben o algıyı ver- vermek istiyorum dersin. Ancak belki o zaman uzun vadede çalışabilir o marka için.
Evet.
Peki kreatifleri hazırladık. İşte dört tane beş tane.
Hı hı.
Dedin ya teste sokuyoruz. Bu test aşamasında sonuçlar, yani reklamlar açıldı.
Evet.
Bu sonuçları nasıl değerlendiriyorsun? Sen kendin panele girip baktığında.
Hı hı. Ben zaten düzenli olarak her gün, e, bu biraz şey de oldu, meslek hastalığı sürekli ve o kreatifler şunu hazırladım ne sonuç vermiş. Yayınlandıktan birkaç saat sonra bile bakabiliyorum yani biraz o konuda fazla durduramıyorum kendimi. E, burada kreatif denince ilk akla gelen zaten C P M C T R matematiği. E, çünkü C P M demek Facebook'un bu kreatifi insanlara gösterir, ne kadar çok gösterebildiği, her bin tıklama başına, bin gösterim başına bizim harcadığımız para.
Neden?
Eğer C P M'ler mesela otuzu görüyorsa, otuz otuz beşi görüyorsa ki Türkiye için on C P M civarında bir C T R, yüzde bir C T R oranı şu an sağlıklı bir oran. Daha fazlası hani otuz kırk C P M'e çıkmış ama yüzde bir C T R'ımız var diyemeyiz. Orada artık işte aynı oranda devam etmeli. ona bir, yirmiye iki gibi. Ama daha düşüyor olur. beş C P M'e bakarsınız işte sıfır dokuz ya da bir C T R almışsınız. Gayet iyi şu anki fiyatlara göre. Burada bu C P M bizim o parayı harcayarak, kampanya verdiğimiz parayı harcayarak ne kadar kişiye eriştiğimiz. Bu da aslında insanların e, o kreatifte harcadığı vakitle daha çok ilişkili. Eğer o kreatif ilgilerini çekmişse bu Facebook platform bunu daha çok kişiye gösterebiliyor, daha rahat gösterebiliyor ve siz aslında diğer markalarla olan rekabette öne çıkmış oluyorsunuz. O rekabeti biraz aşmış oluyorsunuz. Tıklama oranı da bu kreatifi görüp yüzde kaçı bu kreatifi gördükten sonra tıkladı. Bunu size veriyor. İkisi arasındaki mantığı kurduğunuzda da siz kreatifinizin iyi olup olmadığını anlayabiliyorsunuz.
Yani reklamın görevini anlıyoruz.
Evet, görevini anlıyoruz. E, ama sadece C P M ve C T R da değil, kampanyaların bir dönüşüm amacı oluyor ve C P M C T R'a göre baktıktan sonra bir de bu dönüşüm amacına bakmanız gerekiyor. İşte dönüşüm amacımız bizim neydi? E, internet sitesine tıklama almak mıydı? Yoksa bir ürünün sepete atılmasını sağlamak mıydı? Alışverişi mi gerçekleştirmekti? Ona göre ne kadar harcayıp o içerikleri, hani o istediklerinizi elde etmiş, bunları da ölçümlüyoruz ve buna göre iyi veya kötü diye yorumlayabiliyoruz.
Tamam, süper. Yani şunu diyebiliyor muyuz?
Hı hı.
Reklama kişi C P M C T R oranı çok iyi. Yani on T L C P M'le yüzde üç C T R almış olsun.
Çok iyi.
Çok iyi ama dönüşüm oranı zayıf o reklamın.
Evet.
O zaman burada ne nasıl düşüneceğiz? Reklam görevini yaptı, çalıştı.
Hı hı, çalıştı.
Ama siteye gittikten sonra alışverişe normalden çok daha az döndü. Burada ne diyeceğiz? Nasıl bir yorum yapıyorsun mesela?
Ee, burada şöyle düşünebiliriz. Biz dediğimiz gibi reklamın amacını gerçekleştirmişiz.
C P M'imiz, C T R'ımız çok iyi ve o kişi siteye gitmiş, dışarı tıklamış yani sitemize ulaşmış. Sitede mesela fiyatını yazmadıysak ürünün, çünkü <laughs> bu reklamlarda en çok fiyat bilgisi de sonuçta alışverişte çok önemli bir şey.
Sitede mi, reklamın üstünde mi?
Reklamdaki, e, görselin veya videonun üstünde, kreatifimizin üstünde fiyatı yazmadıysak kişi siteye gittikten sonra fiyat hoşuna gitmemiş olabilir.
Hı.
Burada mesela, e, fiyatlı kreatifler hazırlayarak o fiyatı göze alarak siteye gelecek olan kişileri çekmeye çalışabiliriz. Ya da sitede neleri geliştirebiliriz? Çünkü reklamda bir sorun yok. Reklamdan siteye gidilmiş ama sitede alışverişe dönüşüm olmamış. O zaman sitede mesela ya bazı...
Yani reklamda şöyle sorun olabilir. Tasarım her türlü çalışıyor ama reklam yanlış hedef kitleye gidiyor da olabilir.
Hı hı. Evet, e, ama yanlış hedef kitleye gitmesi, yani tıklama oranı iyi olduğu için aslında onu çok düşünmezdim. Ama evet, alışveriş yapmasını istediğimiz kitleye ulaşamamış olabiliriz. Yine de kreatif ilgi çektiği için tıklama almış. Çok küçük şeyler bile bu alışkanlığı değiştirebiliyor. Sepete ekleme şeyinin butonu. Mesela mobil görünümünde baktığımızda kişi reklama tıkladığında ulaştığı sayfa mesela. Kategori sayfasına mı ulaşıyor? Ana sayfaya mı gidiyor? Ürün sayfasına mı gidiyor? Mesela ürün sayfasına giderse direkt ürünü göreceği için eklemiş olabilir sepetine ve alışverişi gerçekleştirebilir. Ama kategori sayfasına gidiyordur ve reklamda gördüğü ürünü o kategori sayfasında bulmakta çok zorlanıyordur. O zaman alışverişe dönüşemeyebilir. Bu tarz şeyleri araştırıp nedenini bulmamız gerekiyor.
Anladım, tamam, süper. Testi yaptık. Reklama çıktın, testi yaptın. beş tane de kreatif hazırlamıştın.
Hı hı.
Bunların dört tanesi C P M, C T R oranı ve diğer metriklere baktığında kötü. Bir tanesi de çok iyi çalıştı. Bundan sonraki yapacağın dört tanesi de çalışmadı ya, şimdi yerine yeni bir şey hazırlaman lazım.
Tamam. Hı hı.
Bir sonraki çalışmanı yaparken nelere dikkat ediyorsun?
Şimdi beş tane farklı kreatif yaptıysak zaten beş tane metriği farklı şeyi test etmişizdir diye düşünüyorum. Genelde bu tarz gidiyor çünkü beş farklı içerik yapıyorsak hepsinde, e, farklı bir şeyleri test ediyoruz.
Hı hı.
Bu işte demin bahsettiğimiz mesela beşi de video olursa farklı kültürdeki müzikleri test edebiliriz ya da videonun akışını. Biri daha hızlı bir videodur, biri daha yavaş bir videodur. Birisinde daha, e, işte o yazımız, teklifimiz ön plandadır. Biri daha sadedir. Bunları test ettiğimizde iyi sonuç veren de biz neyi test etmiştik ve neden iyi sonuç verdi? Hani demek ki bu, bunu test ettik biz ve bu çok iyi sonuç verdi. Bunun varyasyonlarından devam edebiliriz. Aynı mantıkta bir şeyleri daha deneyebiliriz. Ama kötü sonuç verenlerde de biz bunları bunları test etmiştik ve bunlar iyi sonuç vermedi. Yine de iyi,
Orada bir oranın var mı? Mesela her on hazırladığımdan şu kadarı genelde iyi çalışıyor, şu kadarı genelde iyi çalışmıyor. Onda bir oran verebilir misin?
yani onda bir oran veremem çünkü her firma için bile bir dört beş firma özelinde yani öyle bir orandan bahsetmek bence zor.
Yani o firma özelinde diyorum.
Çünkü sürekli her hafta bir şeyleri deniyoruz ya da her ay bir şeyleri deniyoruz. Bunun, <laughs> bunun bir yıllık oranı mı, aylık oranı mı? Bu biraz fazla.
Yıllık çıkartsak belki güzel olabilir de doğru.
Yıllık <laughs>
Aylık çıkartsan sezon var işin içinde işte.
Evet, Black Friday'ler var, indirim yapılmış o dönemde.
Aynen doğru o ama yıllık işe yarayabilir böyle bir metrik. Bunu bence bir kenara not edebilirsin.
Evet. Tamam, <laughs> hemen not alıyorum.
Yıllık e, tasarım tutturma oranım yüzde C V'me yazıyorum.
Yıllık. Başarı oranı.
Yıllık tasarım tutturma. <laughs>
<laughs> C T R'larım kaç?
Markanıza <laughs>
<laughs>
yıllık yüzde üç ve üzeri C T R yakalatmak mı istiyorsunuz? Evet. Öyle yani. <laughs> Evet Ceren, tamam. Kötüyü yorumladık. Bir tane de iyi yakalamıştın ya. İyiyi nasıl yorumluyorsun?
Evet.
Nasıl çıkarımlarda bulunuyorsun?
İyi'de de e, şunu çıkarıyorum. Oradaki en büyük test etmek istediğimiz ya da vermek istediğimiz mesajı nasıl verdiğimiz ve iyi sonuç aldıysak da biz demek ki doğru bir analiz yaptık, doğru bir sonuca ulaştık ve bu da hedef, doğru hedef kitleyi buldu, doğru bir şekilde buldu. Sonrasında mesela daha hızlı ürün akışının olduğu firmalarda işte bu tarz bir mesaj vermek, yani bu tarz bir kreatif iyi sonuç veriyorsa diğer ürünlere de bu tarz şeyler uygulayarak, bu tarzı oturtarak, çünkü bir tarz oturtmanın da hedef kitlede çok iyi bir faydası var aslında. Çünkü gördüğünde tanımış oluyor mesela A firmasına biz iyi bir kreatif tarzını oturttuysak reklam gördüğünde ona tanıdık geliyor.
Evet.
Aa evet, bu o firma, ben buradan alışveriş yapmıştım ya da bu benim karşıma çıkıyor. Müşteri memnuniyeti de güzel. O zaman alışveriş yapabilirim diye bir güven de verebiliriz aslında. Böyle bir imaj oturtturursak o iyi kreatife göre. Mesela hani çok büyük firmalarda bir kırmızı rengi ve oval bir yazı şeklini gördüğünüzde aklınıza nasıl Coca-Cola geliyorsa onlar bu içerik tuttuğu için buradan devam ediyorlardır. Biz de iyi sonuç verenlerden devam etmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki her zaman şu da demek değil. Bu kreatif iyi sonuç verdi. Hep bundan gidelim. Bundan hiç şaşmayalım. Öyle bir şey de olmaz. Çünkü daha iyi sonucu veren bir şey de elde edebilirsiniz. O iyi giden kreatifi yayında tutarsınız. Ona yine para harcamaya, onunla ilgili içerikler yapmaya devam edersiniz. Ama yanında mutlaka başka şeyler de denemeniz gerekiyor.
E tabii ki canım, o bitmez yani.
Çünkü çok daha iyi sonuç veren, evet, bitmez. Deneme testing bitmiyor markette, bu performans marketingde.
Evet. Bak bu terimi ilk kez atıyoruz.
Evet.
Performansa dayalı kreatif.
Evet.
Bu terimi ilk kez atıyoruz şeye, piyasaya yani. Öyle bir şey oldu.
Evet, attık gitti. Saldık piyasaya.
<laughs> Ama bu çok önemli yani.
<laughs>
Mesela sadece işte dijitalde bir, bir şey üretiyorsan, bu bir video da olabilir, bu bir metin de olabilir, tasarım da olabilir. Ne yapıyorsan yap, onun ölçümlenebilmesi gibi bir böyle hazine var elinde. Onu kullanıver yani. Zaten gelenekselden biraz ayır ki sonraki adımlarını daha yolu kısaltarak ilerleyebilme şansın olsun. O yüzden ilk başladığından beri hep Ceren tasarımlarına böyle yön verdi, böyle geliştirdi ve iki senede de ben, benim gördüğüm ve gözlemlediğim kendini e, satan kreatifler yapabilmek konusunda bayağı bir geliştirdi. Onun dışında bu dediğim gibi diğer tüm her konu için geçerli. Metinler için de geçerli. Kullandığınız teknik ve reklam stratejileri için de geçerli. Kullandığınız ürünler için de geçerli. Yani bu söylediğimizi bir parakende marka sahibi kendi ürün alım süreçleri için de kullanabilir.
Evet.
Yani sadece Hani buradan geliyorsa işte fabrikadan çıkıştan müşterinin evine gidene kadar tüm süreçlerde Ceren'in bu videoda anlattıkları geçerli. Hepsi için uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir video oldu.
Evet.
Teşekkür ediyorum Ceren'cim sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Sonraki videolarda yine başka konuları arkadaşlara anlatıp onlara tecrübelerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Onlara aktaracağız. Ne anlatmak istiyorsan sonraki videolarda onları da anlatabilirsin. Ben ilk video olduğu için seni konuk aldım gibi düşün.
<laughs> Evet.
Bundan sonra Ceren de devam edebilir videolarına.
Tamam.
Gerek Instagram'da gerek YouTube'da. Onda videolarını görebilirsiniz. Tasarım alanında diyelim.
O zaman
Ee, gerçi reklam da biliyor. Reklam da anlatabilir.
<laughs> yorumlara yazın. Nasıl tasarımla ilgili merak ettiğiniz ya da şunun da videosu olsaydı dediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Bakarsınız bir sonraki video o olmuş.
Evet. Doğuştan YouTuber arkadaşımız yorumlara yönlendirme yapıyor.
<laughs> Evet, hemen yorumlara bekliyoruz.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Dinlediyseniz buraya kadar çok teşekkürler. Video size yararlı olduysa da kanala abone olun. Bize desteğinizi bildirmiş olun. Böylelikle videoyu da arkadaşlarınızla paylaşın. Ben de böyle YouTuber'lığımı yapmış olayım. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok. Dediğim gibi yorumlara bekliyorum.
<laughs> Yorum önemli. Lütfen yorumlara e, Ceren'e sorularınızı sorun, bombardımana tutun.
Evet.
O da e, hepsini tek tek cevaplasın. Yetmesin bir de video çeksin. Diyelim.
Çekeriz.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.